Denizli Milletvekili Sema Silkin Ün. Buyurun lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tüketicinin korunması hakkında Gelecek Saadet Grubumuz adına söz aldım. Kanunun adını özellikle zikrediyorum. Zira nasıl tüketiciyi korumama kanunu olduğunu anlatacağım. Getirilen bu düzenleme yurt içinde faaliyet gösteren pazar yerlerinin elektronik market uygulamalarına yani yabancı ve küresel firmalara karşı korunması talebi her şeyi korumacı düzenlemelerle yapabileceğine inanan statükocu bir aklın ürünüdür. Yerli firmaları küresel aktörlere karşı korumayalım mı? Elbette koruyalım. Ama bunu yaparken Türk vatandaşlarının dışarıdan çok cazip fiyatlarla buldukları ürünleri satın almaları zorlaştırılmasın. Bu çok ilkel ve çağın ruhuna aykırı bir tedbirdir. Ek gümrük vergileri, değer sınırlaması gibi uygulamalar tüketiciyi yormaktadır. Vatandaş neden dışarıya yöneliyor? Neden daha ucuz fiyatlarla aynı hatta daha kaliteli ürünleri dışarıda bulabiliyor? Ve en önemlisi Türkiye neden artık çok pahalı? Çözüm bulunması gereken asıl sorunlar bunlardır. Biz yasaklayıcı, sınırlayıcı ve ahlaki olmayan vergilerle küresel firmalarla rekabet edeceğimizi sanıyorsak büyük yanılgı içindeyiz demektir. Pazar yerleri Türkiye'de ticarette çok büyük bir alana sahipler ve e-ticaret konusunda da teşvik edilmeliler. Evet, lakin bu firmaların küresel rakiplerine karşı korunması arayışı içeride vatandaşların tabirimi mazur görün kazıklanması ile sonuçlanıyor. Gıdadan yüzde otuz, beyaz eşyadan yüzde yirmi beş oranlarında komisyon kesiliyor. Bu da vatandaşımızda bakanlığın bu firmaları zengin etmeye yönelik bir girişimin olduğu algısını pekiştiriyor. Bu karlılığın enflasyonu tetikleyici etkisi de unutulmamalı. Zaten yurt dışı firmalarının daha ucuz olma nedeni enflasyonun aylık artış hızının hız kesmemesi. Değerli milletvekilleri, tüketiciyi mağdur eden sadece bu da değil. Pazar yerlerinde ayıplı, sahte mal satmak mümkün. Tekstil ürünlerinde sahte bal, sahte zeytinyağı, sahte gıda ürünleriyle karşılaşıyoruz. Pazar yerlerinin bu konuda hiçbir sorumluluğu yok ve buna mani olmak için bir çabaları da yok üstelik. Pazar yerlerinde ayıplı ve sahte ürün satarak tüketiciyi aldatan, sağlığı ile oynayan satıcılara karşı pazar yerleri sadece satışı durdurma ve bir daha satış yaptırmama cezası veriyor. Diğer süreçlerde satıcı ve alıcı hukuki süreçlerde kendilerini kendi süreçlerini kendileri yönetmek zorunda kalıyor. Bakın, tüketici hakem heyetlerinin masası düşük kaliteli ve yurt dışındakine göre üç beş katı pahada ürünlerin ayıplı olduğu iddialarına dair başvurularla dolu.
Ayıplı malı tüketiciyle buluşturmaya aracılık edebiliyorlar ama bir sorumluluk üstlenmiyorlar. Madem bir yasal düzenleme yapılıyor, o zaman tüketiciyi de koruyacak bir takım çalışmalar yapılması lazım. Devlet bu sorumluluğu bu firmalara yüklemek zorunda. Biz sadece satış platformu sağlıyoruz diyerek sorumluluktan uzak bir ticaret anlayışı kabul edilemez. Mesela Türk Ticaret Kanunu kapsamında pazar yerlerine satıcıların ayıplarıyla alakalı yaptırım getirilse, pazar yerleri satıcılara caydırıcı tazminat hükmü uygulayabilse ve bu hüküm de sözleşme hukuku kapsamında Türk Ticaret Kanunu'nca desteklense, bu tür ayıplı ve sahte ürün satışlarının önemli ölçüde önüne geçilmiş olur ve tüketici işte o zaman korunmuş olur. Mevcut haliyle hiçbir sorumluluk almama konforuyla yüksek kazanç elde ediyorlar. En son bir yurt dışı satış platformu Türkiye'den tüketiciler ucuz ve kaliteli ürünlere yurt içi fiyatının üçte biri fiyatına ulaştıkları için yerli e-ticaret platformlarının tepkisiyle karşılaşmıştı. Ve iç piyasadaki pazar hacmi artırılsın diyerek önlem olarak vergilendirme yapıldı. Peki firmanın pazar hacmi beklendiği kadar azaldı mı? Hayır. Yaşanan şey ne oldu? Türkiye tüketicisinin kaliteli ve ucuz olan ürüne olan erişimi engellenmiş oldu. Gümrük duvarlarını yükselterek, fiyatları sınırlama, fiyat sınırlamaları getirilerek içeride vatandaşın satın alma gücünü ezmenin bir çare üretmeyeceği, bu tür sınırlamaların kayıt dışını artıracağı gerçeğinden hareketle çalışmak zorundayız. Ez cümle değerli milletvekilleri, rekabet gücünü korumak için rekabetçi olmak lazım. Kanun gücüyle rekabet gücü elde edilemez, edilse de sürdürülemez.
Teşekkürler Sayın Ün.